L G S iki bin yirmi birden sonra tüm öğrencilerin şu an en çok merak ettiği konulardan biri olan acaba hayalimdeki liseye kavuşacak mıyım sorusu şimdi sizinle olacak arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi öncelikle il bazlı üç büyük ilden başlayacağız. İstanbul, İzmir ve Ankara. Şimdi bu üç büyük ilde acaba Fen Lisesi ve Anadolu Liseleri yüzdelik olarak hangi dilimlerde alıyor, bunları inceleyeceğiz. İstanbul'un en büyük ve en önemli liselerinden biri olan İstanbul Galatasaray Lisesi şu an İstanbul'da yüzdelik dilimlere bakıldığında en üst sırada yer alan bir lise. İstanbul Galatasaray Lisesi'nin yüzdelik dilimi şu an sıfır nokta sıfır bir dilimleri arasında. İstanbul'da aynı şekilde fen liselerine baktığımızda İstanbul Atatürk Fen Lisesi sıfır nokta on beşlik dilimle şu an en iyi fen lisesi konumunda. Ve onun hemen yanında olan, yanında dediğimiz konum olarak değil tabi, yüzdelik dilim olarak Çapa Fen Lisesi sıfır nokta yirmi iki yüzdelik dilimi ile şu an ikinci sırada yer alıyor. Peki İstanbul'da okuyup Fen Lisesi için en az yüzdelik olarak hangi dilime girmemiz gerekiyor? Bu sorunun cevabı ise İstanbul'da yer alan Doktor Vasıf Topçu Fen Lisesi yüzdelik dilim olarak yüzde beşlik bir dilime girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir İstanbul'daki Fen Lisesi'ni tutturabilmek için. Şimdi sırada Ankara liseleri var. Ankara liselerinde Ankara Fen Lisesi şu an en iyi konumunda. Yani yüzdelik olarak sıfır nokta sıfır sekiz ile şu an birinci sırada yer alıyor. Hemen ardından Ankara Atatürk Anadolu Lisesi var. Burada da yüzde sıfır nokta yetmişlik dilim ile bu liseye girebilirsiniz arkadaşlar. Ankara'da iyi bir lise okumak istiyorum diyorsanız, yani iyi bir liseden kastımız yüzdelik dilimler olarak Anadolu liselerinde Ankara Ayrancı Anadolu Lisesi yüzde yedi dilim ile şu an bizim karşımıza çıkacak. Ve aynı şekilde Betülcan Anadolu Lisesi var. Betülcan Anadolu Lisesi de yüzde altılık bir dilime giren öğrencileri alabiliyor. Yani Ankara'da nitelikli bir lisede okumak istiyorsanız yüzde yedilik bir dilime girmeniz gerekiyor. Geldik İzmir'e. İzmir'de İzmir Bornova Fen Lisesi yüzdelik dilim olarak sıfır nokta on beşe giren öğrencileri alabiliyor. Yani Bornova Fen Lisesi'ne girebilmeniz için yüzde sıfır nokta on beşe girmeniz gerekiyor. Aynı zamanda Boca İnci Özer Tırnaklı Fen Lisesi yüzde sıfır nokta kırk ile hemen Bornova Fen Lisesi'nin ardında yüzdelik dilim olarak en yüksek liseler arasında. Buna da girebilmeniz için yüzde sıfır nokta kırklık bir dilime sahip olmanız lazım. Sonra İzmir'de İzmir Konak Atatürk Anadolu Lisesi, yani Anadolu liselerinde birinci sırada İzmir Konak Atatürk Anadolu Lisesi yer alıyor ve yüzde bir nokta onluk dilim arasına girmeniz gerekiyor arkadaşlar. İzmir Bornova Anadolu Lisesi ise yüzde bir nokta doksan, yüzde ikilik bir dilim kısmına girdiğinizde buraya girebileceksiniz arkadaşlar. İzmir'de ben iyi bir lise okumak istiyorum diyorsanız İzmir Ödemiş Ayhan Kökmen Fen Lisesi yüzde dört nokta yetmiş beşlik bir dilime girdiğinizde, yüzde beşlik bir dilime girdiğinizde burada Fen Lisesi okuyabilirsiniz. İzmir'de puanım bu liselere yetmiyor ama ben yine nitelikli bir Fen Lisesi'nde, Anadolu Lisesi'nde okumak istiyorum diyorsanız İzmir'de iki tane nitelikli Anadolu Lisesi yüzde sekiz ve yüzde yedilik civarlarda. Bunlar hangileri? Alp Oğuz Anadolu Lisesi yüzde sekizlik dilimle alabiliyor. İzmir Torbalı yedi Eylül Anadolu Lisesi ise yüzde dokuz civarı bir dilime sahip olduğunuzda buraya gidebilirsiniz. iki bin yirminin verilerine göre en iyi fen lisesi ve en kötü fen lisesi, kötülükten kastımız arkadaşlar tamamen yüzde dilimlik olarak en iyisine ve en kötüsüne bakıyoruz. Yüzdelik dilimler olarak dört yüz doksan puanla alan Ankara Fen Lisesi yüzde sıfır nokta bir ile kapattı. yüzde sıfır nokta bir ile en yükseğini kapattı ve yüzde sıfır nokta dokuz ile en düşük puanla girebiliyorsunuz yüzdelik dilim olarak. Aynı zamanda Şanlıurfa Fen Lisesi üç yüz kırk yedi puanla kapattı. üç yüz kırk yedi puanla girebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, tamamen iki bin yirminin Fen Lisesi puanlarına bakarak söylüyoruz bunu. Yani iki bin yirmi birin değil. Aynı zamanda Hakkari Fen Lisesi de yine e, Şanlıurfa Fen Lisesi'ne yakın bir yüzdelik dilimle kapattı arkadaşlar. Yani bir fen lisesinde okumanız için yaklaşık olarak en az üç yüz elliye yakın puan almanız gerekiyor. En iyi Anadolu Lisesi'ne bakacak olursak Galatasaray Lisesi en başta yer alıyor ve geçen yıl beş yüz taban puanıyla kapattı. sıfır nokta sıfır bir ile alıyor arkadaşlar. En düşük puanlı liseye bakacak olursak Kahramanmaraş'ta bulunan Dulkadiroğlu Anadolu Lisesi arkadaşlar dört yüz puanla kapattı ve yüzdelik olarak yüzde on iki nokta yetmiş beş, yüzde on üç civarı bir yüzdelik taban olarak yer alıyor. En iyi giden de yüzde dokuzluk bir dilimle bu Anadolu Lisesi'ne girmiş arkadaşlar. Bu kısımda Anadolu Liselerinde yani gidebileceğiniz en düşük lise Kahramanmaraş'ta bulunurken en iyi lise ise İstanbul'da Galatasaray Lisesi.
Bugün sizlerle girebileceğiniz iyi liseler arasında, nitelikli liseler arasında acaba hangisine hangi yüzdelik dilimle girebileceğinize baktık ve özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerdeki liseleri inceledik arkadaşlar. Siz umarım en güzel liseye gidebilirsiniz. Emeklerinizin karşılığıyla en iyi yere girebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.